Eski basketçilerden kim kaldı? <laughs>
Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesi Süleyman Şah Mahallesi'nde yaşayan ve 13 yıldır hayatlarını birleştiren görme engelli çift Murat Didem Dizibüyük tüm zorlukları beraber aşarak yaşamlarını sürdürüyor. 17 yıl önce askerde yaşadığı rahatsızlıktan dolayı görme yeteneğini kaybeden Dizibüyük, eşini çok sevdiğini ve bütün sıkıntıları eşiyle birlikte aştığını ifade etti.
17 yıldır görme engelli olarak hayatımı idame ediyorum. Gözlerimi askerde kaybettim. Eşimle beraber yapılacak şeyler varsa onları yapmaya çalışıyoruz. İşte dışarıda market alışverişi olsun, evin işleri olsun. Elimden geldiği kadar da eşime yardımcı olmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsak biz beraber yapıyoruz. Çünkü ailenin de böyle olması gerekir diye düşünenlerden ben. Aile olarak ve ben kendi şahsım, önceliğim ailem ve çocuklarım. Sonra da diğer işlerim. Çocuklarımız okuldan geliyor. Onların dersleriyle ve zaman zaman bazen domino oynuyoruz. Görme engellilerin oyunundan biridir. İşte Bay Bilmiş diye oyunlar var. Bazen çocuklarımla ara koridorda basketbol oynuyoruz.
İşte çocukları ders çalıştırırken ben mesela Aziz Mahmut'la ilgilenirken eşim de kızımın kitap okumalarına, ödev yapmalarına çok yardımcı oldu. Market alışverişlerine birçok yere beraber gidiyoruz. Birçok işimizi beraber şey yapıyoruz. Dışarıdan evimize, ailemize kimseyi müdahale ettirmemeye özen gösteriyoruz. Tam olduğu zaman o konuşuyoruz. Ben içimdekilerini söylüyorum. Ondan beklentilerimi söylüyorum. O da bana beklentilerini söylüyor. Orta yolda buluşuyoruz.
5-3.
5-3. Hadi.
4-2.
4-2.
Bakın çevirmeyi de öğrenmiş Murat.
Evet.
6-5.
6-5 ise.